Bismillahi tevekkeltu alallah. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allahümme inna nes'eluke mucibati rahmetike ve azaime mağfiretike vel ganimete min kulli birrin ve selamete min kulli ism. Sübhanellezî sehhara lena hâzâ ve mâ kunnâ lehu mukrinin ve inna ilâ rabbinâ lemungalibûn. Allahümme inna nes'eluke fî seferina hâzel birra ve tekvâ ve minel ameli mâ terdâ. Allahümme hevvin aleyna seferana hâzâ ve du'anna bu'deh. Allahümme ente sahibi fis seferi vel halifeti fil ehli. Allahümme inna ne'udhu bike min vesâi seferi ve kâbetil menzari ve su'il munqalebi fil mali vel ehli vel veled. Allahümme inna nes'eluke gaysen muğisen heni'en meri'en meri'an gadagan mücellelen seyhan ammen debaga. Allahümme inna inne bil biladi vel ibadi vel halkı minel la'vai vel danki men la neşku illa ileyk. Allahümme enbit lena zer'a ve edir lena zer'a ve eskina min berekâtis semâi ve enbit lena min berekâtil ard. Allahümme inna nes'eluke fi seferina. İlahi ya Rabbel alemin, senin adınla yola çıkıyoruz. Sana güvendik, sana dayandık. Güvencemiz ve umudumuz sensin Allah'ım. Senin lütfun olmasaydı biz buna güç yetiremezdik Allah'ım. Senin lütfunla yola çıkıyoruz. Dönüşümüz de sanadır Allah'ım. Sana dönüşümüzü iman selametiyle sağla ya Rabbi. İlahi ya Rabbel alemin. Yolculuğumuzda halifemiz sensin. Yolculuğumuzu kolay eyle. Uzağımızı yakın eyle. Nerede olursak olalım, nereye gidersek gidelim, bizi hayra yönelt ya Rabbi. Allah'ım takvayı bize azık eyle. Ya Rabbel Alemin, her türlü müşkülümüzü gider, sağlık ve selametle beyaz kefen misali ihramlarımızı giydikten sonra Kabe-i Muazzama'ya varabilmeyi, Kabe'yi gördüğümüzde makbul bir dua edebilmeyi, etrafında pervaneler gibi dönüp günah kirlerinden arınabilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Zemzemi şerifi Kabe'ye baka baka içerken her türlü maddi, manevi, ruhsal ve bedensel hastalıklarımıza şifa bulabilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Safa ve Merve arasında sa'i ederken Hacer annemiz gibi murada erişebilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Başlarımızı tıraş ederken senin uğrunda gerekirse malımızdan, canımızdan, tenimizden fedakarlıkta bulunabileceğimizin şuuruna erebilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Ya Rab, Umre vazifemizi yaparken ulul azim peygamberlerin hatıralarının yaşandığı Arafat'ta, Müzdelife'de, Mina'da ziyaretler yaparken, Nur Dağı'nda ziyaretler yaparken, Sevr Dağı'nda ziyaretler yaparken orada geçmiş olan olayları, oranın şuuruna erebilmeyi, oralardan ibret alabilmeyi, hatırlayabilmeyi, bundan sonraki hayatımıza da ona göre çeki düzen verebilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Makbul ve günahlardan arınmış bir umre yapmış olarak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin huzuruna varabilmeyi, hicret yolculuğunda Peygamber Efendimizin, sahabe-i kiramın çekmiş olduğu sıkıntıları yaşayabilmeyi, hatırlayabilmeyi, ibret alabilmeyi, Resulullah'ın ravzasına vardığımızda Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah, Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah, Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin diyerek selam verebilmeyi, selamımıza icabet alabilmeyi, şefaatine nail olabilmeyi, ravzasında namaz kılabilmeyi bizlere nasip eyle Allah'ım. Uhud'da, Hendek'te, Kuba'da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bir avuç Müslümanın çekmiş olduğu sıkıntıları hatırlayabilmeyi ve ibret alabilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Peygamber Efendimiz'den de razı olmuş olarak, şefaatine nail olmuş olarak evladı iyalimize sağlık ve selametle dönebilmeyi nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbi döndüğümüzde de evlatlarımızı, malımızı, ehlimizi hayırlı bir şekilde bulabilmeyi nasip eyle Allah'ım. Ya Rab, şu günlerde kuraklık yaşıyoruz. Yağmura, rahmetine öyle muhtacız ki kırlarımız, dağlarımız, ovalarımız kuraklıkla karşı karşıya kalacak. Ne olur Allah'ım rahmetini ovalarımıza, yazlıklarımıza, kışlıklarımıza sağanak sağanak indiriver Allah'ım. Bördü böcek, piri fani, sabı sübyan yüzüsü hürmetine Allah'ım. Bizleri susuz, bereketsiz bırakma Allah'ım. Topraklarımızı kurak bırakma Allah'ım. Senin sevdiğin kulların var, seni seven kulların var. Ya Rabbi, Gazze'de bir avuç Müslüman küffara karşı mücadele ediyor. Biz onlara dua etmekle yetinebiliyoruz. Ya Rabbi, gözyaşlarıyla sana yönelen o kardeşlerimize de rahmetini, onların duası sayesinde de bize de rahmetini, bereketini ihsan eyle Allah'ım. Vatanımızı, milletimizi, dinimizi, devletimizi ilelebet payidar eyle ya Rabbi.
Şühedaya, gazilere rahmet eyle ya Rabbi. Bu toprakları bize vatan kılan, vatan kalmasında da mücadele eden kardeşlerimize de rahmet eyle, mağfiretinle muamele eyle ya Rabbi. Burada hazır bulunan kardeşlerimizin de geçmişlerine ve tüm geçmişlerine, geçmişlerimize de rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Ya Rab, İştiyakla haccı umreyi bekleyen bu kardeşlerimize de en yakın zamanda nasip eyle ya Rabbi. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la.